Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size iki artı bir bir daire tanıtacağım. Dairemizin bulunduğu site havuzlu bir site, peyzaj alanları çok geniş olan bir site ve dairemizin hem giriş katında hem de bir üst katından e, deniz, havuz ve doğa manzarasına sahip olabileceğiniz bir daireden bahsediyorum. Hemen söyleyeyim, dairemizin fiyatı normalde mal sahibi döviz kurundan istiyor. E, biz şu an T L bazında söylüyoruz fakat dediğim gibi döviz istediği için bu fiyat alçalır ya da yükselir. E, bu o zamanki kura bağlı ama şu anki kurla dört milyon dört yüz bin T L yapıyor. Dediğim gibi peyzaj alanları çok çok geniş, havuzu gayet ideal boyutlara sahip, bütün daire sakinlerinin e, kullanabileceği boyutlara sahip diyebiliriz. Toplamda bu arada sitede e, otuz iki tane dairemiz bulunuyor. E, genelde yurt dışındaki e, yabancıların, bu arada yurt dışında yaşayan Türklerin değil de işte Belçikalı, e, İsviçreli e, insanların konakladığı, kaldığı e, bir site diyebilirim. Aracınızla dairenizin önüne kadar gelebiliyorsunuz. E, güvenlikli e, ve peyzaj alanları dediğim gibi geniş ve sürekli e, bakım gören e, bir siteden bahsediyoruz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz havuz alanı ve e, ön tarafında yeşil ve e, maviliğin olduğu, buluştuğu, birleştiği bir manzaraya sahibiz. Hemen dönelim. E, dairemizin bulunduğu blok, arkamda görmüş olduğunuz blok, ön taraftaki alan görmüş olduğunuz gibi peyzaj alanı. E, hiçbir zaman kapanmayacak bir şekilde dizayn edilmiş. Dairemize doğru gidelim. E, daha sonradan size iç e, detayları göstereceğim. Dediğim gibi fiyatımız dört milyon dört yüz bin T L. E, aidatımız bu arada iki bin T L, e, şu an için aylık. Yani bu size fazla gelebilir fakat e, site içerisinde yapılan e, işleri göz önüne alırsak, örnek veriyorum havuzun e, bu tarihte bile, şu an Ocak ayındayız. Bu tarihte bile e, havuzun açık olması, çimlerin sürekli e, yenilenmesini eğer e, göz önünde bulundurursak e, bu aidat fazla bir aidat değil. Şimdi dairenin iç kısmına geçeceğiz. E, iyi seyirler diliyorum. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Şu an bahçe katından giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağı ve solu çakıl taşlarıyla dizayn edilmiş bahçe alanına sahip. Hemen ön kısmını da gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi güzel, büyük boyutlara sahip, büyük metrekarelere sahip bir peyzaj alanı var. Hemen ön kısmında havuz alanı ve mükemmel bir deniz manzarasına sahibiz. Şimdi sizi bahçe katından daireye giriş yaptıracağım. Burası e, bahçe katı, bir üst katı ise ana giriş kapısı, çelik kapının olduğu yer. Hemen görmüş olduğunuz gibi balkon alanında oturabileceğiniz masa sandalye koyulmuş. Bu arada videoda göreceğiniz bütün mobilyalar fiyata dahil. Hemen giriş yapalım. Giriş yapmadan önce görmüş olduğunuz gibi sürgülü bir kapımız var.
E, bu kapıda hem sineklik hem de otomatik panjurlarımız bulunmakta. E, dairemizin bütün pencereleri, kapıları otomatik panjur bulunuyor. Hemen giriş yapar yapmaz sol tarafta bir mutfak alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi düz şeklinde giden bir mutfak alanı. Dediğim gibi videonun başında bütün malzemeler e, fiyata dahil ve sadece ceketinizi alıp gelip yerleşebileceğiniz kıvamda e, mobilyalar, beyaz eşyalar bulunuyor. Hemen şurada bir su sebilimiz var. Hemen yanında buzdolabı, bulaşık makinesi, yani mikrodalgamız bile var. Kahve makinemiz dahi var. Hemen şurada ise e, bir fırınımız bulunmakta. E, mutfak malzemeleri, e, mobilyaların renkleri gayet şık, gözü yormayacak şekilde dizayn edilmiş diyebilirim. Hemen şu orta kısımda mutfakla salona ayıran bir yemek masamız var. Görmüş olduğunuz gibi dört kişilik, gayet şık renklerle e, alınmış, tercih edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi fayanslarımız gri tonunda, gayet gözü yormayacak renk tonunda. Hemen şu köşede bir L koltuğumuz var. Salon alanını gösteriyorum şu an. Bu arada tavan ışıklandırmalarını göstereyim. Bir L koltuğumuz var. Orta sehpamız var. Yani e, klimamız mevcut. Bütün odalarda bu arada klima var. Televizyonumuz gayet şık bir şekilde dizayn edilmiş. Tekrardan şöyle salon alanına geniş açıyla, balkon alanını ve mutfak alanını göstermek istiyorum. Buradan hemen bu katta bulunan ortak kullanım banyo ve W C alanına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi lavabomuz, duşakabinimiz ve klozetimiz gayet e, geniş boyutlara, metrekarelere sahip ortak kullanım banyo W C. Hemen bu katta bulunan yatak odamıza geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi yerler parke, tavan ışıklandırmaları gayet şık. İki kişilik yatağımız, e, iki tane komodinimiz var. E, Vestel marka klimamız ve hemen yatağımızın karşısında geniş boyutlara sahip diyebileceğimiz bir e, elbise dolabımız var. Fakat bunu daha da büyütebiliriz. E, eğer küçük gelirse e, şurada boş bir alanımız var. Yani büyük bir elbise dolabı alabiliriz. Alan bize bu avantajı sağlıyor. Hemen klimamızın karşısında görmüş olduğunuz gibi bahçe katındayız. E, fakat hani güneş almayacak bir durumda değiliz. Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi sürgülü pencerelerimiz var. Şu an panjurla kapalı olduğu için e, aydınlık gelmiyor bu bölüme. Şöyle bir geniş açıyla tekrardan göstereyim. Yani bu odanın metrekaresi gayet geniş diyebilirim. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken hemen merdivenlerin sol tarafında bir boş alan var. Bu alana şimdiki mal sahibi görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi koymuş ve şuraya çamaşır makinesine koyulan büyük ihtimalle deterjan vesaire malzemeleri koyabileceği bir dolap yerleştirmiş. Arka tarafına ise süpürge makinesi, termosifon vesaire koymuş. Burayı işte nasıl yapabiliriz? E, farklı bir şey yapmak için. E, kapatabiliriz burayı bir dolapla. E, bir dolapla kapattığımız takdirde bu e, yorucu e, görüntü ortadan kalkmış olur. E, görmüş olduğunuz gibi merdivenlerimiz gayet geniş. İki kişinin rahat bir şekilde yukarıya çıkıp inebileceği boyutlara sahip merdiven e, boyutları. Hemen şöyle geniş açıyla tekrardan göstereceğim merdiven boşluğumuzu. Şimdi ana giriş kapımız burası. Çelik kapımız. Çelik kapımızdan girdiğimizi eğer farz edersek hemen sağ tarafta az önce size tanıttığım bahçe katına inen merdivenlerimiz var. Karşıda ise ebeveyn banyolu yatak odası ve full deniz manzaralı bir balkon bulunuyor. Hemen ebeveyn banyolu yatak odasını göstermek istiyorum. İlk önce banyo ile başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi alt kattaki kadar olmasa da yine de geniş boyutlara sahip bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Burada da yerler parke. Hemen karşımda bir elbise dolabı. Onun karşısında iki kişilik yatak, komodinler ve yatağımızın hemen üst kısmında klimamız mevcut. Hemen yatağımızın karşısında full artı full. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Birazdan tekrardan göstereceğim. Bir deniz manzaramız bulunmakta. Balkon alanına çıkmadan önce tekrardan bir yatak odasını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün mobilyalar koyulmasına rağmen çok geniş alan bize gene kalıyor. Şimdi balkon alanındayız. Görmüş olduğunuz gibi gayet geniş, e, keyif yapabileceğiniz bir balkon alanı var. Buradan da havuz ve full bir deniz manzarasına sahip oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Fiyatımız neydi? Fiyatımız dört milyon dört yüz bin T L idi. Site içerisinde iki artı bir bir daire tanıttım size. Alıcısına tekrardan hayırlı olsun diliyorum. Videoda gördüğünüz bütün malzemeler, bütün mobilyalar fiyata dahil. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.